Rahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Değerli kardeşlerim, bugünkü okumamızı daha önce de birkaç kez okuma yapmış olduğumuz Ayet ve Hadislerle Gönül Sohbetleri isimli bu kitabımızdan yapacağız. Yüce Rabbimiz okumuş olduğumuz, okuyacağımız ayet ve hadislerden ve bu yazıdan genel olarak istifade etmeyi hepimize nasip-i müyesser eylesin. Yüce Rabbimiz okumamızı hayırlara vesile eylesin. Konumuzun başlığı edebin güzellikleri. Edep bir tacımış nuru hüdadan, giy ol tacı emin ol her beladan. Edep kelimesinin manasıyla ilgili olarak kitaplarımıza bakıldığında çok farklı tarifler yapıldığı görülecektir. Bu tariflerin birleştiği noktada ise tek kelimeyle güzellik kelimesi vardır. Yani edep güzellik demektir. Duruşumuzdaki güzellik, oturuş ve kalkışımızdaki güzellik, konuşma ve dinlememizdeki güzellik, ibadetlerimizdeki güzellik, işte bütün bunların hepsi edebin birer parçasıdır. Edep ile edebiyat arasında da mana bakımından bir ilişki vardır. Edebiyat yalnızca sözdeki güzellik ve ahenkten ibaret iken, edep ise hem sözde ve hem de davranışlarda ve aynı zamanda kalpteki güzellik ve ahengi ifade eder. Hatta İbn Kuteybe rahmetullahi aleyh Edebül Katip isimli eserin, eserinde dilden önce kalbin edep kazanmasının gerekli olduğundan bahseder. Her konuda bizim ilk örneğimiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olduğu gibi edep konusunda da yine örneğimiz Efendimiz aleyhissalatü vesselam'dır ki Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim bunu şu şekilde ifade etmektedir. Estaizu billah. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا. Sadakallahul azim. Andolsun Allah Resulü'nde sizin için Allah'a ve ahiret gününe ummayı, kavuşmayı uman, Allah'ı çokça zikreden kimseler için en güzel örnek vardır. Ahzab suresinin yirmi birinci ayet-i kerimesi. Alimlerimizin hayatına bakıldığında ilmin yanında edep öğrenmeye de çok büyük önem verdiklerini göreceğiz. Meşhur hadis alimlerinden Abdullah İbni Mübarek rahmetullahi aleyh sanki günümüzü anlatır gibi şöyle demiştir.
Bugün çokça ilim öğrenmekten ziyade azıcık bir edep öğrenmeye daha çok muhtacız. Abdullah İbni Mübarek rahmetullahi aleyh bugünkü gençlerimiz ve insanlarımızın halini görseydi acaba bu cümlesini nasıl ifade ederdi, değil mi? İmam-ı Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh ise şöyledir. Alimlerin hatıralarını dinlemek ve onlarla beraber olmak benim için çokça fıkıh okumaktan daha iyidir. Çünkü onların hatıralarında, onların menkıbelerinde, onların hayatlarında edep ve ahlak vardır. Yine tasavvuf büyüklerimizden Ebu Ali Eddekkak rahmetullahi aleyh ise ibadetlerdeki edebe şu şekilde dikkat çeker. Kul ibadetiyle cennete, ibadetindeki edebiyle ise Allah'a ulaşır. Ne kadar güzel bir cümle. Bu cümleyi tekrar ediyorum. Kul yaptığı ibadetiyle cennete, ibadetindeki edebiyle ise Allahu Teala'ya ulaşır. Kureyşli bir gence, kardeşim ilimden önce edep öğren tavsiyesinde bulunan İmam Malik rahmetullahi aleyh'in talebelerinden meşhur fıkıh ve hadis alimi İbni Vehb rahmetullahi aleyh şöyle demiştir. İmam Malik'in edebi hakkında aktardığımız bilgiler ondan öğrendiğimiz ilimden daha fazladır. Evet, benzer bir rivayette ünlü hadis alimi Muhammed İbni Sirin rahmetullahi aleyh'ten gelmiştir. O talebeleriyle ilgili olarak şöyledir. O talebeler ilim öğrendikleri gibi hocalarının davranışlarını da öğreniyorlardı. Yani Muhammed İbni Sirin rahmetullahi aleyh örnek gösterdiği öğrenciler, örnek gösterdiği talebelerden bahsederken o talebelerin önceliklerinin hocalarından ilim öğrendikleri gibi yine hocalarına bakarak edepli oturmayı, edepli kalkmayı, edepli konuşmayı, edepli hareket etmeyi de yani edebi de öğreniyorlardı diye örnek gösterir. Lokman Hekim'e edebi kimden öğrendin diye sorduklarında edepsizden öğrendim. Çünkü edepsizin bana hoş gelmeyen hareketlerini yapmaktan hep kaçındım der. Bütün bunlar göstermektedir ki ilimle edep birbirinden ayrılmaz bir bütündür. Sadece bilgi sahibi olmak, bilgiyle yüklenmek asla yeterli değildir. Bu bilgiyi edeple süsleyip güzelleştirmek gerekir. Hatta bilgi edepsiz olduğunda o bilginin o kişi üzerinde ne kadar iğreti durduğunu hepimiz etrafımızda zaman zaman görmekteyiz.
Bir şairimiz güzel edebi şu şekilde ifade etmiştir. Edep ehli ilimden hali olmaz, edepsiz ilim okuyan alim olmaz. Yani diyor ki şairimiz, bir insan ne kadar alim olursa olsun, ne kadar bilgili olursa olsun, ne kadar çok okursa okusun, eğer o insanda edep yoksa o adama alim denilemez. Gönül sultanlarından Yunus Emre rahmetullahi aleyh de edebin ilmin ayrılmaz bir parçası olduğunu şu şiiriyle ne güzel ifade eder. İlim meclislerinde eyledim, kıldım talep, dediler ki ilim geride kaldı, İlla edep, illa edep. Bu nedenle ki tekke ve dergahların duvarlarını süsleyen, giriş kapılarında asılı bulunan ikaz levhalarından birisi de edep yahu ifadesidir. Edebini bilen kimse maddi manevi birçok kazanç elde eder. Edep insana birçok kazanç sağladığı gibi ayrıca görünür görünmez birçok beladan da muhafaza eder. Şair bunu da ne güzel ifade etmiştir. Edep bir tacımış nuru hüdadan, giy ol tacı emin ol her beladan. Başka bir şair ise edebin insana maddi manevi birçok şey kazandırdığını şu şekilde dile getirmiş. Maddi manevi bir üstünlük kazanan bunu ancak edebi sayesinde elde eder. Bundan mahrum olan da ancak edebi terk ettiği için mahrum olur. Ali Ulvi Kurucu dedesi Konyalı Hacı Veys Efendi ile ilgili olarak şunları anlatır. İbadet ve İslami edebe dair hususlara son derece dikkat eder. En küçük meseleyi bıkmadan ve kızmadan tekrar tekrar hatırlatır, nasihatlar ederdi. Söylemiş olmasına rağmen ben dalar da solundan yürürsem, yanlışlıkla dalar, dalgınlaşır ve solundan yürürsem, oğlum sağa geç, sağımdan yürü der, tekrar anlatırdı. Sevap yazan melekler sağ tarafı tercih ediyor, öyleyse sen de benim sağımdan yürü derdi. Ve böylece torununa edepli bir hareketi en güzel edeple tarif ederdi, öğretirdi. Büyüklerimizden örnekler. Hazreti Ömer. Alimlerden birisi şöyle anlatır. Mescitte Hazreti Ömer'le birlikte otururken birisi seslice yellenir. Ezan okununca o kişinin kalkıp abdest alması beklenir. Fakat kimse kalkıp abdest almaz. Bunun üzerine Cerir bin Abdullah Hazreti Ömer radıyallahu anh'a şunları söyler. Ya emir el müminin, emir ver hepimiz kalkıp abdest alalım. Bunun üzerine Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyledir. Doğru söyledin. Seni cahiliyede efendi birisi olarak tanıdım. İslam'la da anlayışlı olduğunu görüyorum. Haydin hep beraber kalkıp abdest alalım.
Bu şekilde abdesti bozulan kişi ifşa edilmemiş, mahcup duruma düşmekten de kurtarılmış oldu. İşte sahabe-i kiramın o büyük, güzel e, örnekliği burada ortaya çıkıyor. Cabir radıyallahu anh o cemaat içerisinde yerlenmiş olan kişinin utandığı için kalkıp e, abdest almaya gidemeyeceğini tahmin et, ediyor. E, bu şekilde namaz kılmasına da istemediği için Hazreti Ömer radıyallahu anh'tan izin alarak hep beraber eğer gidip abdest alırsak o kişi de ortaya çıkmamış olur. Dolayısıyla o kişiyi de utandırmamış oluruz diyerek edep timsali bir hareketin altına imzalarını atıyorlar. Hazreti Abbas radıyallahu anh, Peygamberimizin amcası Hazreti Abbas radıyallahu anh'a sen mi yoksa Resulullah mı daha büyük diye sorulunca şöyle demiştir. Lütfen dikkat edelim. Hazreti Abbas radıyallahu anh'ın vermiş olduğu edep timsali cevaba bakınız. Sen mi yoksa Resulullah mı daha büyük diye sorulunca o benden daha büyük, ben ise yaşça ondan daha büyüğüm. Evet. Yani ben yaş olarak ondan daha büyüğüm ama Resulullah benden daha büyük diye ifade ediyor. Yani Resulullah'a karşı büyüklük kelimesini kullanmaktan haya ediyor, edeb ediyor. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ahirete, ahirete göç etmesinden sonra Abdullah İbni Abbas sahabe-i kiramdan hadis öğrenmeye devam eder. Bir hadisi şerif duyar ve bizzat ravisi olan sahabiden dinlemek üzere onun evine gider. Bu olayı kendisi şöyle anlatır. Öğleden sonra kaylule vaktinde evin önüne geldim. Herkes kaylulede olduğu için ben de elbisemin ucunu yastık yaparak bir kenara uzandım. Rüzgardan dolayı üzerime toz toprak geliyordu. Şayet evine girmek için izin isteseydim bana izin verirdi. Bunu yapmamın sebebi onun gönlünü hoş etmekti. Yani onu rahatsız etmemekti. Kapıyı açıp da beni bu halde görünce şöyle dedi. Ey Resulullah'ın amcaoğlu, hayırdır? Birini gönderseydin de biz sana gelseydik ya. Neden bizim kapımıza kadar geldin? Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma ise şöyle cevap verdi. En uygunu benim sana gelmemdir. Çünkü ilim sahibine gidilir. İlim sahibi başkasının ayağına gelmez. Evet. Dördüncü örneğimiz Ömer bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh'ten. Emevi halifesi Ömer bin Abdülaziz ile ilgili şöyle anlatılır. Bir gece onun meclisinde insanlar otururken lamba söner. Geç saat olduğu için hizmetçi de uyumuştur. Oradakilerden birisi lambaya yağ koyup yakmak için halifeden izin ister.
Bunun üzerine Halife Ömer bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh şöyledir. Misafirine hizmet ettirmek kişiye yakışmaz. Sonra kalkar, küpten yağ alır, lambaya koyup lambayı yakar. Sonra da şöyledir. Ömer olarak kalktım, yine Ömer olarak döndüm. Yani yaptığım bu hareketten dolayı ne bir şeyim eksildi, ne bir şey kaybettim. İşte böyle. Şerik bin Abdullah rahmetullahi aleyh büyük hadis alimlerindendir. Hamdan el-Asfahani onunla ilgili şöyle bir hatıra anlatır. Yanındaydım. Halife Mehdi'nin oğullarından biri gelip duvara yaslanarak ona bir hadis hakkında soru sordu. O da onun yüzüne bile bakmadı. Sonra yüzünü iyice bize döndü. Bunun üzerine ona halifelerin çocuklarını hafife mi alıyorsun diye sorulunca şöyle dedi. Hayır, ancak ilim zayi edilemeyecek kadar yücedir. Ardından halifenin oğlu geldi ve dizleri üzere oturarak sorusunu sordu. Şerik de ona işte ilim böyle talep edilir dedi. Yalısının büyük salonunu edep yahu levhalarıyla dolduran Münevver Ayaşlı hanımefendi şöyle anlatmıştır. Henüz genç kızlığa adım attığım günlerden birinde otururken ayak ayak üstüne atmıştım. Annem gördü ve hemen o güne kadar rastlamadığım bir sertlik, sertlikle beni uyardı. Münevver, bu nedir kızım? Gavur kızlar gibi oturuyorsun. O günden sonra bir daha böyle yapmadım. Çok mühim yerlerde ve mevkilerde bulundum. Fakat asla bir daha o hareketi yapmadım. Hazreti Ali radıyallahu anh'ten öğütler. Hazreti Ali radıyallahu anh edeple ilgili olarak altın değerindeki şu güzel öğütlerde bulunmuştur. Yumuşak huylu olan baş tacı edilir. Baş tacı edilen de bunun faydasını görür. Hayali olan saygı görür, korkan hüsrana uğrar. Lider olmak isteyen yönetiminde sabırlı olur. Kendi ayıbını gören başkasının ayıbını görmez. Azgınlık kılıcını çekenin sonu da yine onunla olur. Kim kardeşi için bir kuyu kazarsa oraya muhakkak kendisi düşer. Kendi hatasını unutan başkasının hatasını gözünde büyütür. Başkasının onurunu zedeleyen kendi onurunu zedelemiş olur. İnatlaşan kimse kendisine zarar verir. Büyük denizlere dalmaya kalkan orada boğulur. Kendi görüşünü beğenen başarısız olur. Kendi aklını üstün gören muhakkak hata eder. İnsanlara karşı kibirlenen sonunda zelil düşer. İşinde aşırı çalışan usanır. Alçak kimselerle arkadaşlık eden hakaret görür. Alimlerle oturup kalkan ise kıymet bulur.
Kötü yerlere girip çıkan töhmet altında kalır. Ahlakı güzel olanın işleri de kolay olur. Sözü güzel olanın her zaman itibarı olur. Allah'tan korkan kazanır. Cehaletin peşine düşen adalet yolundan sapar. Ecelin bir gün yakalayacağını bilenin arzuları da kısa olur. Evet, Yüce Rabbimiz okumuş olduğumuz ayeti kerimelerden, hadisi şeriflerden, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel ahlak örneklerinden, sahabe-i kiramdan aktardığımız bu örneklerden, yine alimlerimizden aktarmış olduğumuz güzel ahlak, edep örneklerinden ve en sonunda Hazreti Ali radıyallahu anh'ın bizlere yapmış olduğu bu tavsiyelerden maksimum oranda istifade edebilmeyi cümlemize nasibi müyesser eylesin. Okumuş olduklarımızda en güzel şekilde edeplenip güzel edebin timsali insanlar olabilmeyi cümlemize nasibi müyesser eylesin. Çünkü Müslüman edebin en büyük örneğidir. Edepli olmak dünyada herkesten çok Müslümana yakışır. Dolayısıyla hem kendi nefsimizde, hem ailemizde, eşimize, çoluğumuza, çocuğumuza karşı, hem eşim, arkadaşlarımıza, dostlarımıza karşı, hem Müslüman kardeşlerimize karşı, hem de Müslüman olmayan komşularımıza, arkadaşlarımıza, tanıdıklarımıza, yaşadığımız topluma karşı en güzel şekilde edepli olabilmeyi, edebin en güzel örneklerini sunabilmeyi Rabbimiz nasip-i müyesser eylesin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve